Herkese merhabalar. Bugün Antalyaspor Beşiktaş maçı yapacağız. Maç başladı. Maça Antalyaspor başladı. Semih. Beşiktaş'ta top Semih. Semih uzaktan vurdu savunma. Top Antalyaspor'da kaldı. Sem Larsson. Pas. Milosevic. Safuri. Dybala. Pas Semih'e. Semih. Trezeguet. Trezeguet yaptı ortayı. Korner. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. Divan District. Pas. Buksa. Kaybetti. Nielsen. Dybala. Semih'in önüne atmak istedi. Semih almadı. Çünkü önünde iki Antalyasporlu oyuncu vardı. Ve Zeki. Pas bu arada Musiala. Kaptı topu. Yine Semih'e verdi ama yine Semih almadı. Tadic. Semih. Semih! Mükemmel gol. Mükemmel gol. Semih Kılıçsoy. bir sıfır Beşiktaş önde. on beşinci dakika. İşte Tadic burada aldı. Semih'e verdi. Semih sol ayağıyla çok güzel bir gol. Antalyaspor sıfır Beşiktaş bir. <coughs> on beşinci dakika. Uzun bir pas Van Nistelrooy'e. Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Baltasar de la Rosa. Tadic. Musiala. Semih. Semih. Baltasar de la Rosa.
Efendim.
Ortayı. Musiala.
Alo.
Bir vuruş kaleci.
Aleykümselam Beto. yedi yüz tane.
Dybala kaleci.
Aa, bu öteki, öteki şu malzemeleri de var.
Var mı?
Andy Strek.
Evet.
Tadic. Tadic. Veysel Sarı'yı da o yanlış görmediysem. Andy Strek. Adam boksa.
Tamam,
Andy Strek. Andy Strek.
dükkan kaç para elinde şu anda?
Frank Anaya.
Kaç?
Tadic.
Bana yirmi lazım.
Dybala.
Ona bir e, ben baksana yirmi
Paul Dybala. Dybala kaleci.
e, bana bir müşteri gösteri var da o bana vereceğim ben biraz sonra. Biraz organizasyon var çünkü. O kaça var?
Semih faul. Ay pardon, ne faul değil, özür diliyorum.
Toplamda yirmi galiba.
Offside. Semih Kılıçsoy offside'da.
yirmi iki yirmi var. E, şey için
Dakikalar otuz.
ben geleceğim biraz sonra.
Şimdi otuz bir oldu dakika. Şimdi bu arada Semih, Semih, Semih verdi Tadic'e. Tadic gol! Mükemmel gol Dušan Tadic. İlk golü Beşiktaş'ta, ilk golü. Hep asist yaptı. Ama şimdi mükemmel gol attı Dušan Tadic. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Mükemmel gol. Dušan Tadic.
Öyle abi. Yirmi
İşte pas Dušan Tadic'e. Böyle vurdu. Direkten ağlara gitti.
Onda
doksana.
yirmi
Mükemmel gol. Antalyaspor deplasmanında iki sıfır öne geçiyor Beşiktaş.
yedi yüz olsa yirmi yedi
İşte Tadic'in golü iki sıfır.
tamam. Tamam tamam.
Arkadaşlarıyla böyle çak yaparak seviniyor. otuz ikinci dakika iki sıfır. Ve Semih.
Alo. Konuştum tamam. O, e, yedi yüz yaptı.
Faul. Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş.
Tamam
İşte ayağına vurmuş Veysel Sarı Semih.
fazla
Zeki Yavru barajdan döndü. Korner. Köşe vuruş kullanacak Beşiktaş. Zeki gönderdi. Tadic. Tadic direkt. Dušan Tadic direğe takıldı bu kez. Pas taç. Taç kullanacak Beşiktaş. Alexander Arnold. Pas. Dybala.
Sem Larsson. Sem Larsson. Alexander Trezeguet. Dybala. Pas Veysel. Musiala. Bu arada Semih koştu. Semih vurdu kaleci. Semih vurdu kaleci. Van Nistelrooy kaybetti topu. Taç Antalyaspor'un. Safuri. Yılmaz. Safuri. Baktı içeriye, verdi pasını. Orta kafa, adam Muksanan, top dışarıda. Kale vuruşu kullanacak Beşiktaş. Uzun bir top değil. Tadic. Tadic. Geçemedi Tadic. Ve ilk yarı bitiyor. Antalyaspor sıfır, Beşiktaş iki. İlk yarı sonucu. iki sıfır ilk yarı sonucu. İkinci yarı için oyuncular sahaya geldi. İlk yarıda Semih'in ve Tadic'in mükemmel golleri var. Pas Dušan Tadic'e. Tadic verdi Semih'e. Tekrar Tadic. Tadic savunma. Galatasaray Devrosa. Pas Tadic'e. Tadic top dışarıda. Beşiktaş Tadic'le üçüncü gole yaklaştı. İşte Tadic'in vuruşu. Dadak Deniz. Güray Vural. Güray Vural. Pas. Sem Larsson. Safuri. Antalyaspor geliyor. Safuri. Verdi pasını Güray. Yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Top dışarıda. Hatay Antalyaspor'un isabetli pas oranı yüzde doksan ikiye oranla daha fazla. Bu arada Dušan Tadic. Dušan Tadic. Tadic. Tadic kaleci. Dadak Deniz.
Pas Safuri. Sam Larsson. Güray Vural. Güray Vural. Baktı içeriye, yaptı ortayı sonunda. Şimdi vuruş gelebilir. Vuruş sonunda. Musiala. Pas Dybala'ya. Dybala'dan pas. İşte Semih. Trezeguet. Trezeguet! Top dışarıda. Yine bir Beşiktaş hata. Ve yine golle sonuçlanmadı bu atak. İşte Trezeguet. Top dışarıya gitti. Yılmaz. Safuri. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk. Orta geldi kafa. Son anda Casavilla. İşte Safuri getirdi. İşte Van Dijk getirdi. Safuri kafayı vurdu. Kaleci Casavilla. Safuri kullanıyor. Safuri yaptı ortayı. Kafa vuruşu arkaya açıldı. Uzaklaştırdı Beşiktaş savunması. Dybala geldi. Dybala. Dybala. Verdi pasını Semih'e. Semih'ten Tadic'e. Tadic kaybetti topu. Zeki. Tadic. Semih. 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 Dadak Deniz. Uzun bir top. Adam Buksa. Sam Larsson sonunda Zeki. Sam Donald. Semih top dışarıda. Üçüncü gole yaklaştı Beşiktaş. Semih Kılıçsoylar. Dadak Deniz. Görseliyor. Güray Milosevic. Sam Larsson. Sam Larsson pas. Safuri.
Geçmedi Semih'e pas. District. Dadak Deniz serbest vuruş kullanıyor. Dadak Deniz. Pas geçmedi Veysel. Tadiç'ten çıktı top. Taç. Erdoğan Yeşilyurt. Veysel. Bünyamin. Pas. Fernando. Orta geldi. Savunma. Taca attı Antalyaspor savunması. Alexander geçemedi. Gabriel. Milosevic. Ason Malunga verdi pasını. Bir vuruş direkten döndü kafa top ağlarda. Top ağlarda iki bire geldi skor. seksen yedinci dakika. Şimdi Beşiktaş'ın da dikkatli oynaması lazım. Ason Malunga dönün diyor. İşte Antalyaspor'un golü. Antalyaspor'un golü. İşte direkt kafa vuruşu top ağlarda. iki bir. Bir de bu açıdan. İşte pas. Direkt. Devamında Son Balonga. iki bir. seksen yedinci dakika. Pas. Geçemiyor Trezeguet. Pas. Bir pas daha bomboş. Yerden pas. Dışarıya. Dışarıya Son Balonga kaçırdı. Çok önemli pozisyon. Çok önemli pozisyon.
Pas şimdi. Dybala. Bir vuruş kaleci. Sonunda pas geçmiyor. Maç bitti, kazanan Beşiktaş. Son dakikalarda çaba gösterdi Antalyaspor. Herkese iyi günler. Antalyaspor bir, Beşiktaş iki. Maçın sonucu. Herkese iyi günler.